Merhabalar. Onca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fi Yayınları'nın çıkarmış olduğu altıncı sınıf Define matematik fasiküllerinden birinci fasikülün çözümlerine devam edeceğiz. Sayfa onun çözümlerini birlikte yapmaya çalışacağız. Sayfa onda artık doğal sayıların katları konusuna giriş yapılıyor. Bakalım bize ne diyor? Bir doğal sayıyı sayma sayıları ile çarptığımızda elde ettiğimiz sayılara o sayının katı denir. Şimdi sayma sayıları birden başlıyordu ve e, sonsuza uzaklaşıyordu. Yani bir sonu yoktu ama başlangıcı vardı. Başlangıcı birdi. Doğal sayılar sıfırdan başlıyordu. Bakın aradaki farkı unutmayalım. Dolayısıyla mesela altıyı incelemiş. altı sayısının bir katı tabii ki de kendisi. altı sayısının iki katı on iki, üç katı on sekiz, dört katı yirmi dört ama bir sonu var mı? Yok. altı kat, e, altının yüz katı altı yüz, altının iki yüz katı e, bin iki yüz, altının bir milyon katı altı milyon ama bir sonu yok. Sonsuza doğru uzaklaşıyor diyebiliriz. Şimdi ama bir şeyi fark edelim. Sonuçta sayma sayıların bir başlangıcı vardı. Dolayısıyla katların da bir başlangıcı var. Bir katı. O halde bir sayının bir katı kendisini veriyor. Bu, ki bu başlangıç da bizim için ne oluyor aslında? En küçük kat oluyor. En küçük kat oluyor. O halde şunu söyleyebiliriz. Bir sayının en küçük doğal sayı katı kendisidir diyebiliriz. Bu aklınızda bulunsun. E, en büyük çarpanı ise yine kendisi oluyordu. Bakın en küçük katı ve en büyük çarpanı kendisi oluyordu. Bunu da unutmayalım. Zaten sayfanın sonundaki notumuzda da bundan bahsedeceğiz. Şimdi şu çözümlü örneği bir inceleyelim bakalım. Emre eşit adımlarla yürüyerek yüz santimetreden uzun bir yolu tam adımlarla tamamlamaktadır. Emre'nin bir adımının uzunluğu da yirmi iki santimetre olduğuna göre bu yolun uzunluğunu santimetre cinsinden alabileceği değerleri yazalım demiş. Madem Emre'nin bir adımının uzunluğu yirmi iki santim, bunun bir katı yirmi iki yapar ama yolun uzunluğu yüz santimetreden uzundu. Dolayısıyla bu olamaz. Bakalım yirmi ikinin iki katını alsak kırk dört yapar ki yine yüz santimetreden uzun olmadığı için bu da olamaz. yirmi ikinin üç katını alsak bakın altmış altı olur ki yine yüz santimetreden uzun değil. Dolayısıyla bu da olamaz. yirmi ikinin dört katını hesaplasak bakın seksen sekiz olur. Hala yüz santimetreden uzun değil. Olmadı. yirmi ikinin beş katına baksak bakın yüz on olur ki evet yüz santimetreden uzun. Demek ki yolun uzunluğu yüz on santimetre olabilir. Peki bundan sonrakiler aslında hep oluyor değil mi? altı katına baksak yüz otuz iki olur ki bu da olur. Sonra yedi katı yüz elli dört olur, bu da olur. Demek ki sonsuza doğru uzaklaşacak. Bundan sonraki bütün değerler bizim için yolun uzunluğu olabilir mi? Olabilir. Yani yolun alabileceği en küçük değeri sorsaydı yüz on diyecektim. Ama en büyük değeri yoktu. Sonsuza doğru gidecek. yüz otuz iki, yüz elli dört. Hep üstüne ne yapacağız? yirmi iki, yirmi iki ekleyerek devam edeceğiz. Bakın hep üstüne yirmi iki, yirmi iki ekleyerek devam edeceğiz. Ama sonsuza doğru uzaklaşacak. Bir sonu olmayacak. Ama alabileceği en küçük değerini sorsaydı ki güzel bir soru olurdu. En küçük değeri yüz ondur diyebilirdik. Peki gelelim etkinliğimize. Ne diyor? Aşağıda verilen sayıların yüzden küçük tam katlarını yazınız diyor. Şimdi bakalım bir katıyla başlayacağız. sekizin bir katı sekiz. iki katı on altı. Bundan sonra hep üstüne sekiz ekleyerek gidebiliriz bakın. sekiz ekledim yirmi dört yani üç katı oldu. sekiz ekledim otuz iki dört katı oldu. sekiz ekledim kırk beş katı oldu. Hala yüzden küçük değil bakın. Ee, hala yüzden küçük bunlar. yüzden büyük olana kadar devam edeceğiz. sekiz ekledim kırk sekiz. sekiz ekledim elli altı. sekiz ekledim altmış dört. sekiz ekledim yetmiş iki. sekiz ekledim seksen. sekiz ekledim seksen sekiz. sekiz ekledim doksan altı. Bir daha sekiz eklersem yüzü aşacağı için burada bıraktık. yüzden küçük tam katlarını yazmış olduk. dokuz için inceleyelim. dokuz kere bir dokuz. dokuz kere iki on sekiz bakın. on sekiz. Bundan sonra hep dokuz dokuz ekleyerek devam edebiliriz. dokuz ekledim yirmi yedi. dokuz ekledim otuz altı. dokuz ekledim kırk beş. dokuz ekledim elli dört. dokuz ekledim altmış üç. dokuz ekledim yetmiş iki. dokuz ekledim seksen bir. dokuz ekledim doksan. Bir dokuz daha ekledim. doksan dokuz. Bundan sonra dokuz eklersem yüzü aşacağı için, yüzü geçeceği için almadım. Burada bıraktım. Dolayısıyla yüzden küçük tam katlarını yazmış oldum. on iki için bakalım. on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış, yetmiş iki, seksen dört ve doksan altı diyebiliriz. Hep on ikişer on ikişer ekleyerek devam ettim. Bir on iki daha eklesem yüzü geçeceği için burada bıraktık. on üç için inceleyelim. on üç, yirmi altı, otuz dokuz, elli iki, altmış beş, on üç daha ekledim yetmiş sekiz, on üç daha ekledim doksan bir, bir on üç daha eklersem yüzü geçer. Dolayısıyla burada bıraktım. Devam edelim, yirmi dörde bakalım. yirmi dört, kırk sekiz, yetmiş iki ve doksan altı dedim. Bir yirmi dört daha eklersem yüzü geçecek. Dolayısıyla burada bıraktık. otuz üç, otuz üç için bakalım. otuz üç, bir otuz üç daha ekledim altmış altı, bir otuz üç daha ekledim doksan dokuz, bir otuz üç daha eklersem yüzü geçecek. Dolayısıyla burada bırakmış olduk ve buradaki sayıların yüzden küçük tam katlarını da yazmış olduk. Gelelim notumuza. Ee, videonun başında da söylemiştim. Güzel bir not yine. Bir doğal sayının katlarının sonu yoktur diyor. Evet, gerçekten de öyle. Bir doğal sayının katlarının sonu yok bakın. Bundan sonra e, hangi doğal sayı olursa olsun katlarını sorduğunda bir sonu var mıdır? Yok. Ama en küçüğünü bulabiliriz. En küçüğü kendisi bir katı yani. Bir sayının bir katı kendisine eşit. Ama ondan sonra sonsuza doğru uzaklaşacak diyebiliriz. Devam edelim nota. Bir doğal sayının çarpanlarının en büyüğünün katlarının ise en küçüğünün o doğal sayıya eşit olduğunu fark ettiniz mi? Gerçekten de öyle. Zaten çarpanlarının en büyüğünün sayının kendisi olduğunu daha önceki videolarımızda konuşmuştuk. Hatta bununla ilgili notu da e, birlikte irdelemiştik, derinleştirmiştik, zenginleştirmiştik. Şimdi bir yenisi daha eklendi. Katlarının en küçüğü de kendisine eşit bir doğal sayı. Bakalım katlarına. sekizin en küçük katı kendisi bakın. dokuzun en küçük katı kendisi. on ikinin en küçük katı kendisi. on üçün en küçük katı kendisi. yirmi dördün en küçük katı kendisi ve otuz üçün en küçük katı kendisi. Hangi doğal sayı olursa olsun en küçük katı sorulduğunda biz o sayının kendisini yani bir katını e, alarak buluruz diyebiliriz. Ve bu sayfanın da çözümlerinin sonuna gelmiş oluruz. Bir sonraki sayfanın çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.